Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün uzun sapta nasıl akort ayarlanır, nasıl uygulamadan akort ayarlanır onu göstereceğim. Arkadaşlar sizin için bir uygulama önereceğim. Gayet anlaşıldı. Sound Corset arkadaşlar, Play Store'ya yazdığınızda çıkar. Uygulama gayet anlaşılır. Tabii ki bunun için sessiz bir ortam lazım. Yani günümüzde zaten artık kulaktan akort yani çok profesyonel olanlar ayarlıyor. Profesyonel olmayanlar uygulamadan ayarlıyor. Uygulamadan arkadaşlar 3 telimiz var biliyorsunuz. La, re, sol. Biz önce la telini ayarlayacağız. La telini la ile ayarlayacağız arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Şöyle siz de görün. Zaten şu an telimiz la'da. Ama hafif ayarlanması gereken yerler var. Tam ortaya sıfıra kırmızı çizgiyi getireceğiz. Bu zaten sıfırda. Evet, gördüğünüz gibi bu biraz çizginin dışına çıkmış. Evet, bu tamam. Şimdi orta telde ayarlayacağız. Orta tel arkadaşlar R. Bunu R'ye getiriyoruz. Çok çevirmiyoruz. Çok çevirirsek telin kırılma ihtimali var. Bunu tam R'yi tam ortaya getirdim. Gördüğünüz gibi biraz fazla çıktı. Evet, orta telimiz de tamam. Şu an son üst tel kaldı. Sol teli. Sol telini yine solle ayarlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an tam sıfıra getiriyorum. Evet, 3 şu an. Şu an tam sıfır oldu.
Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar basit aslında akort ayarlamak. Tabi tam olmuyor. Yani çok profesyonel olanlar bunu yapabilir kulaktan. Biz uygulamadan yaptık. En azından güzel ses çıkıyor. Yani tam olması bile. Videomuz bu kadar. Uygulama belli. Çok gayet anlaşılır bir uygulama. Sazımız da akortlandı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun kalırım arkadaşlar. İyi günler.